Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yavuz Selim. Bugün sizlerle beraber P U B G'de yeni gelen güncellemede F tuşu ve Shift tuşu problemini çözeceğiz. bir nokta üç yaması ile gelen güncellemede şu an P U B G Mobile'da, yani P C'de emülatörde F tuşu ve Shift tuşu çalışmamakta. Bazı tuşlar yine çalışmamakta. Arabaya binmede sorun yok fakat inerken çoğu zaman sıkıntı yaratmakta. Bunları beraber çözmeye çalışacağız. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, öncelikle eğitim sahasına giriyoruz. Evet arkadaşlar, ben bir şekilde suya düştüm. Vay arkadaş ya. <laughs> Neyse. Evet, oyun yüklendi. Şu sesleri öncelikle tamam, kapalıymış. Şimdi arkadaşlar şuraya gelip F tuşuna basıyorum. Klavye sesini duyuyorsunuzdur. Maalesef şurada da basıyorum. Hiçbir eşyayı almıyor. Şöyle bastım. Şöyle bastım. Aa, arabayı da yanımıza getirmiş. Teşekkür ederim güzel kardeşim. Evet, arabaya bindik. Arabada shift yani turbo tuşu çalışmamakta. Şu an turboya basıyorum fakat evet, şu an üç defa bastığım için işaret geldi. Bunu kapattım. Evet, inmede sorun yaş- yaşayacak mıyız? Yaşamadık. Tamam. Silah alırken veya yerden loot yaparken sorun yaşıyoruz. Araçta her zaman değil ama bazen sorun yaratıyor. Şimdi bunun çözümünü göstereceğim. Evet, şu an ana menüye zaten geçecektik. Ana menüye geçiyorum. Evet arkadaşlar, ana menüye geldik. Öncelikle şu konuda bilgi vereyim. Ayarlarda eğer hassasiyet ayarlarınız çok önemliyse bunları öncelikle buluta yükleyin. Çünkü işlem yaptıktan sonra hepsi sıfırlanacak. Bulutu yükleyin. Daha sonra plan yönetimine tekrar geçersiniz. Aynı ayarlarınızı geriye yüklersiniz. Evet, bunu söyledikten sonra ok işaretine, şu altta sağ alttaki ok işaretine bastık. Ayarlar dedik. Çıkışımızı yapıyoruz. Evet arkadaşlar. Öncelikle şurada menü yani üç nokta olan yere tıklıyoruz. Güncelle yazan yerde öncelikle güncellememizi yapıyoruz. Ben bunu yaptığım için tekrar yapmayacağım. Daha sonra ön belleği temizle diyoruz. Ben tekrar temizleyeceğim sizin için. Ön belleği temizle dedim. Az önce tekrar temizlemiştim. O yüzden benimki biraz daha hızlı oldu. P U B G Mobile'a bastık. Girişe geldi. Depolama alanı istiyor. Evet dedik. İzin ver dedik.
Bunun iki yöntemi var. Size ikisini de göstereceğim. Hatta üç yöntemi var. Yani üçüncü yöntemi uygulamamanızı dilerim diyeyim. Çünkü en son ihtimal üçüncü yöntemi uygulayacaksınız. Evet, tekrar giriş yapıyoruz. Bu yüklenen kısımları hızlıca geçeceğim. Sizin için şurada tamir etten kaynakları tamir et. Bakın, başlangıç durumuna getirmeyi işaretlerseniz her şeyi değiştirir. Biz sadece kaynakları tamir et bölümünü işaretleyeceğiz. Tamam dedikten sonra istemci düzeltildi. Lütfen oyunu yeniden başlatın diyecek. Tamam diyoruz. Oyundan çıkış verdi. Tekrar oyuna girdik. Bu birinci yöntemimiz arkadaşlar. Kaynakları tamir ettikten sonra oyunun düzelmesi gerekiyor. Buradan okudum ve kabul ediyorumu işaretledik. Facebook veya Twitter hangisinden giriş yapıyorsanız onunla girmeyi deneyin. Evet, şu an ben oturuma giriş yapacağım. Lobide tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu an lobiye geldik. Eğitim sahasını tekrar indirmemiz gerekiyor. Eğitim sahasına gireceğiz. Olup olmadığını kontrol edeceğiz. Fakat bende düzelmemiş olacaktır. Yani bir kısım arkadaşlarım bunu yaptığında hemen düzeliyor. Fakat ben de bir önceki denememde düzelmemişti. Şu an tekrar deneyeceğim. Bu yöntem olmadığı takdirde bir sonraki yöntemi size göstereceğim. Dediğim gibi üç yöntem var. Evet arkadaşlar. Eğitim sahasına geldik. Burada F on bire basıyoruz. Şurada tuş atamaya gelip sıfırla dedikten sonra kaydet diyoruz. Şimdi gidip silah almayı deneyeceğiz. Evet, şurada hemen deneyelim. Şu an F tuşuna basıyorum. Maalesef almıyor. Silahta deneyelim. Maalesef. Arkadaşım yol verecek misin? Neyse. Maalesef. Evet, şurada hemen aracımız bulunmakta. F tuşuna bastık, araca bindik. Araç normal gidiyor, bir sıkıntı yok. Fakat burada shift tuşu. Şu an basıyorum, çalışmıyor. Araçtan inecek mi? Evet, araçtan indi. Bunda bir problem yok. Şimdi tekrar lobiye dönelim. Şu an yapmanız gereken şeyi anlatacağım. En önemli kısım şu an burası. İlk anlattığım kaynaklar kısmı ve burası çok önemli bizim için. Evet, girdik. Şurada indirme butonu var. Burada gel, buraya geldikten sonra şuradaki beş kaynağı, yani ayrı kaynaklar dediğimiz kısmı tek tek indireceğiz. İnternetinizi çok kasmayın, kopma olmasın, sizin için bir sıkıntı doğmasın. Öncelikle bunu söyleyelim. Ben şimdi bunların hepsini indirdikten sonra ve isterseniz birlikte de indirelim. Çok e, vakit alır mı bilmiyorum fakat beraber indirelim. Arada bir kopma olmaması açısından. Şunlara ben tıklayayım. Bunlar birkaç saniye içinde iner. Bu arada ayarlar bölümünde ben duvar engellemesini kullanmıyorum. Dikiz ateş açık. Okey, bunda sıkıntı yok. Evet, şurada size göstereceğim. Şu an H D ve aşırı. Fakat bunu akıcıya aldığınızda şurada görebileceğiniz gibi doksan F P S modu tüm, e, emülatörler için geldi. Bu, bu konuda bilginiz olsun. Dengeliye, H D'ye veya diğerlerini alırsanız doksan F P S'i kullanamazsınız. Ama akıcıda oynarsanız doksan F P S alabilirsiniz. Bunu daha önceden, e, tekrar bazı işlemler yaparak doksan F P S'e ulaşabiliyorduk. Şu an doksan F P S'i oyun kendi veriyor. Bu konuda bilginiz olsun. Düzgünleştirme kapalı. Bunu okey diyelim. Hassasiyetlerinizi çıkış yapmadan önce dediğim gibi kaydedin. Şurada buluta yüklediğin, şu an bunlar benim kendi ayarlarım değil. Ben plan yönteminden kendi ayarlarımı yükleyeceğim. Evet. Şu an değişti. Benim kendi ayarlarım bunlar. F on bire bastığınızda şuradaki tuş atama yöntemlerinde de değişiklik yapmışsanız, örnek veriyorum. Ben yere yatma tuşunu V tuşuyla kullanıyorum. Çünkü birinci şahıs oynamıyorum. Bu tarz değişiklikleri siz de yaptıysanız bunları tekrar düzeltmeniz gerekecek maalesef. Kaydet diyelim. Bunu da göstermiş olduk. Şu an bakalım. Son iki kaynak kaldı. Şu lobby H D bittikten sonra diğeri zaten çok uzun sürmeyecektir. Evet arkadaşlar. Bu arada vakit varken sohbet etmiş olalım. Kanalımızı bildiğiniz üzere yeni açtık. Elimden geldiği kadarıyla P U B G, LoL, Valorant oynayabiliriz, C S G O oynayabiliriz. Yani oyun içerikli. Oyun ama yani, yani ilk videolarımda da söylediğim gibi biz eğlenmek için oynuyoruz. Hani ben örneğin P U B G'de Fatih'im veya birinciyim, üçüncüyüm, beşinciyim demek için veya LoL'de Challenger'ım demek için oyun oynamıyorum. Oyun oynamamızın tek sebebi eğlenmek, gülmek, birlikte bir vakit geçirmek, muhabbet etmek, sohbet etmek.
Kanala abone olursanız sevinirim. Videolarımızı gerçekten beğenirseniz, gerçekten işinize yararsa, izlediğinizde gerçekten tebessüm ediyorsanız like atarsanız sevinirim. Bunları da araya sıkıştırmış olayım. Her gün ortalama bir video atmaya çalışacağız. P U B G, LoL olarak şu an bu ikisinin üzerine yoğunlaşmış durumdayız. Çünkü kendi özel hayatlarımız var. Asosyal bir insan değiliz. Dışarıda işlerimiz oluyor. Kendi gün içindeki koşturmalarımız oluyor. Yani yetiştirebildiğimiz kadar, ki yetiştirmeye her gün çalışacağız. Günde bir video atmaya çalışacağız. Bu bugünün ikinci videosu. Fakat güncellemeden dolayı çoğu arkadaş P U B G'yi oynayamadığı için çekme ihtiyacı duydum. İnşallah izleyen tüm arkadaşlarımıza faydası olur diyelim. İndirmeler bitti mi bakalım. Çok az kaldı. Evet. Dediğim gibi kanalımızda genellikle oyun videoları olacak. Güleceğimiz, eğleneceğimiz, güzelce hoşça vakit geçireceğimiz videolarımız olacak. Editör arkadaşımız zaten çok güzel editler yapıyor. Tekrar eline emeğine sağlık. Yani ben bile izlerken videoyu hani ben çekmiş olmama rağmen gerçekten çok güldüm. Gerçekten çok eğlendim. Çok güzel dokunuşlar yapmış. Tekrar kendisine buradan teşekkür edeyim. Destek olan, yorum atan, beğeni atan, abone olan tüm arkadaşlara da teşekkür ederim. İkinci günde yetmiş aboneye iki yüz elli izlenmeye ulaştık. Yorumlar zaten başlı başına çok güzel. Herkese desteklerinden dolayı da teşekkür ederim. Evet, arada kendi reklamımızı da yaptığımıza göre şu an tekrar arena moduna geçeceğiz. Bu ayrı kaynakları yükledikten sonra şu an yüklendi. Oyunun artık düzelmiş olması gerekiyor. Düzelmezse üçüncü yöntemi anlatacağım. Evet, şu an eğitim sahasına girdik. Bakalım düzelecek mi? Evet, silah sesleri gelmeye başladı. Evet, geldik. Karakteriniz hareket etmezse F on bire basacaksınız. Şurada, e, tuş atamaya gelip sıfırla dedikten sonra kaydet derseniz, ben şu an basmadım. Kaydet derseniz karakteriniz hareket etmeye devam edecektir. Evet, geldik. Bu arkadaş kuş mu avlıyor? Ne varmış yukarıda? Hop. Neyse. Evet, şu an bastık. Evet. İstediğimiz tüm silahları alıyor.
Tamam.
Şuradan hoparlörü kapatayım. Bir arkadaş arkadan tamam dedi çünkü. Çantayı aldık. Yeleği aldık. Sıka sıka gidiyoruz. Okey. Şimdi bize bir ne lazım? Araç lazım. Arkadaşlar araçları patlatmamış ise. Sağ olsunlar. Araç bırakmayı sevmiyorlar. Sıkma, o bana lazım. Sıkma sıkma. Arkadaş ya.
Şans. Şans diyelim. Ama bununla den denenmez. Bize araç lazım. Araç, araç. Araç. Sadece şu buggy mi kaldı? Maalesef <laughs> bununla göstermek zorunda kalacağım diyecektim. Abisi bırakır mısın şunu bana? Evet, teşekkür ederim. Bastık. Şu an shift tuşu çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Abisi bir sıkmaz mısın? Şu an gidiyoruz. Maalesef patlattılar. Arkadaşlar çok heyecanlı. Şurada bir video çekeceğiz. Yaptığın işe bak yani. Evet arkadaşlar. Gösterdiğim gibi yaptıktan sonra bir problem kalmayacaktır. Problem kaldığı takdirde eğer bu yöntem ile de tekrar tuşlarınız çalışmazsa maalesef P U B G Mobile'ı bilgisayardan, denetim masasından program ekle kaldıra girip P U B G Mobile'ı silip tekrar geri yüklemeniz gerekiyor. Bunu üzülerek söylüyorum. Üçüncü yöntem bu. Haricinde bir çözümü yok. Yani ortalama dört beş saatimi bu videoya harcadım. Epey bir uğraştım. Gerçekten üç dört saatten fazla uğraştım. Yani maalesef üç çözüm var. üç çözüm de bu. Yani ama dediğim gibi ikinci çözüm garanti bir çözümdür. İşinizi görecektir. Hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı sanmıyorum. Eğer yani eğitim sahasında denedik. Tabii oyunda da denemeyi isterdim ama oyunda eğer ki çalışmazsa şuradaki tüm haritaları tabii ki indireceğiz. Pardon. Tüm haritaları indirip o şekilde oynayacağız. Videoyu izlediğiniz için, vakit ayırdığınız için hepinize teşekkür ederim. Sabırla izlediğiniz için hepinize teşekkürler. İyi akşamlar. Bay bay.